Merhaba Efe Bulut takipçileri, bugün sizinle beraber Resident Evil 3 Remake serimizin 5. bölümündeyiz. Arkadaşlar bu videoya 100 görüntüleme gelmedi. Neden ben bu videoyu çekiyorum? 100 görüntüleme gelmedi ki arkadaşlar iki kişi daha bana abone olmuş. Gerçekten 45 abone olmuşuz. İnanamayacaksınız. Gerçekten de 45 aboneye ulaşmışız. En son arkadaşlar burada kalmıştık. Burada en son ne yapıyorduk arkadaşlar? Gun Shop'a gelmiştik. Amcayı bulmuştuk. Aa, bakın arkadaşlar burada anahtar. Anahtar takacağız buraya. Amcamızın evinden anahtar bulmuştuk. Allah.
Okay, let's try for headshots.
Evet arkadaşlar bugün videomuza bir abone gelirse bu. Evet arkadaşlar bugün videomuza bir abone gelirse videomuzun, arkadaşlar bu arada artık iki tane video gelme olasılığı arttı çünkü iki tane abone geldi bize. Haydi bakalım. Demeye Efe Bulut. Last thing Allah bu ne? Allah! Ya Nemesis Allah aşkına öl. Aha. Aa bana sıra geçti.
Really?
Yani, sık! Sık kafaya. Allah! Çok isabetsizim. Bunu ben de biliyorum. Ka! Kaç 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 kaç. Geliyor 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 geliyor. Arkadaşlar durun kamerayı düzelteyim. Şöyle yapacağım ben.
Carlos, that monster's on my ass again.
Are you shitting me? I thought you killed him.
La kaç la kaç.
Me too.
Dın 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 dın. Daha 3 dakika oldu. Aha öldük. Mi? Değil be yanımıza.
Oh my god. Evet, şeye geri döndük. Yes be, teşekkürler. Lan benim canım fine fine daha. September 20. Carlo. Ana şeye geri döndük. Şeye geri döndük. Oha! Geri döndük. Şeye gideceğiz. Ne olacak lan? Oha! Yuh neneske. Yuh nene. Şu anda arkama bile bakasın. Evet arkadaşlar, mükemmel ya. Nice hand. Arkamda. Lazer mi var? Nice speed hand. Aa Carlos. Bir saniye, bir saniye. Arkasında Nemesis. Nemesis lazeri çok fotoğrafı gibi. Yalnız zilin yani yüz valla oradaki. Oh, lemba. Bomba.
Hey, you okay?
Okay. Let's me again. Go, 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 go. Let's me come. Wow. Nemesis uçtu da da gidiyor yalı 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 gidiyor yalı. Çekilsene be yeter be. Şunu temizleyeceğim, şunu temizleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bu yani bu şey.
Carlos, I know we not do this.
Bugün iki tane bölüm gelebilir. Neden? Çünkü iki tane abone geldi bana.
Hey, you saved my ass first.
Hiçbir şey göremiyorum ben.
You're a hell of a lot braver than me.
Well, what matters is that we can get everyone out of the city now.
Treni şimdi biz elektrikleri çalıştırdık ya. Galiba buradan da böyle koşuyorduk. Buradan da lağıma gidiyorduk.
What about you?
Doesn't sound right.
Buradan Donut Shop'a gidiyoruz.
I won't be catching the train.
Buradan da trene gidiyoruz.
Why not?
Now there'll be new orders. If it means I can help save the city, it's fine by me.
Evet. Kameraya bir şeyler oluyor. Bir saniye. Geldim. Aa.
Good work. Your reputation is well deserved. Get inside. The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders.
Carlos, Tyrell'la beraber bir yere mi gidiyorsunuz?
You need to go back out into the city and find Nathaniel Bard.
This isn't the last ride out of town, right?
Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back.
It's all right, you go on ahead. I'm not gonna die on you and leave you in a cold Carlos's world.
Dümdüz git. Carlos dünyayı diyor mu ne diyor?
Okay.
Bak.
You need to find this scientist. His vaccine research could save us all.
Bitiren.
You see? You're learning. The only life that matters is your own.
Good luck.
Hadi.
Let's go.
Çalışıyor. Gidiyoruz. Gidiyoruz amigos Carlos. September 29. Supercar.
You don't really think Vincent Pusher like Barkov is still alive, do you?
I have it on good authority. Why? Are you worried about teammates? Or something else?
Allah.
Funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked.
Bu da Marvin gibi zombiye dönüşmesin. Marvin de böyleydi ben. Hatırlamıyorum. Oho.
What was that?
What's that? What's that? What's that? Hayır ya ben şeyde uğraşıyordum.
Fucker not dead yet!
Ya bak ben şunların hepsini sivil şeylerin için, şu adamlar için çalışıyordum. Bunlar öldü ne anlamı?
Nikolai, what are you doing?
Nikolay mı? Kapıyı kapattı. Nikolay bizi ölüme sürükledi. Ne kolay. Bu işi başarmak ne kolay. Sağ koymak ne kolay. Bak kardeşim seni benim trenimden buradan.
Get off my train.
Kendini öldürdü. Jill de öldü. Adamlar da öldü. Sivil toplum da öldü.
September 20. Carlo. Geç geç. E ne oldu? Jill öldü. Carlos. Aa, iyi ki Carlos gitmedi bak ha. Ne bu? Çimen sesi. September 29. 2:34.
It's been a while. Subway's got to be clear of the city by now.
RPD.
How long? All right. Keep your head screwed on, Romeo.
Nere bura?
This is the police station. You sure?
Kardeş nere bura?
It looks like a cemetery to me.
Ne? Burası.
Brad, stop! T!
Kim lan o?
Come on, man.
Marvin!
Sorry.
Allah!
Sorry.
Oha, zombi sorry. Marvin! Aa, Marvin'in yaralanışı böyleymiş. Arkadaşı Brad yüzünden yapılıyormuş. Ve daha sonra da bunlar geliyormuş. Vay be, çok bağlantılı. Raccoon City'ye geri döndük biz.
You stay out the door. I got this fuck.
Marvin demek ki böyle ölüyormuş. O da zombiye dönüşüyormuş.
Come get some! These stars.
Tamam.
That could be useful.
It's open!
Oha!
Where'd that cop go?
Geri döndük.
Don't know, don't care. We got a job to do.
E bu şaka.
Well, I guess I'm still worth a damn when Bard's in the STARS office.
Oyun tembellik ya.
Let's find him and take him into custody.
Boşu boşuna para mı veriyoruz oğlum biz bu oyuna?
Custody? I thought this was a rescue.
Biz şimdi aynılarını yaşayacağız. Arkadaşlar bu arada Resident Evil bakın buraları kapanmış. Demek ki oynamayacağız buraları. Şunların arkasından buraları aşağı ne olduğunu görmek istiyorsanız Resident Evil 2 Remake serimizi YouTube'dan izlemeyi unutmayınız.
Get your ass over here.
Yani oranın aşağısında ne var?
Remember, Bard had access to Umbrella's darkest secrets.
Madalyonda ne var? Ne oluyor? Buranın hepsini Stars Office'e gitmemiz
He knows how to keep them under our
So this search and rescue mission is really more like a find and detain.
gerek. Mission complete. Press. Nice to have.
Good to know.
I'll open the shutter so you can get through.
Aradan tam bir sene sonra Resident Evil 2 Remake
You stay here and find out what's been going on here at the station.
Call you if I find anything.
serimize döndük.
Hey! Be careful.
Oha, kapı açtı.
Yeah. You too, man.
Save edelim. Amsterdam. Tamam.
Haydi o zaman başlıyoruz. Zaten biliyoruz şifreleri falan aynı değiller herhalde. Tamam hadi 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 hadi. Mr. X'le mi karşılaşacağız şimdi Master? Ne oluyor lan? Oha, çok yani çok bağlantılı yapmışlar.
What the hell was that thing?
Şu adam demek ki yaşıyormuş. Yalak yüzünden ölmüş demek ki şu adam. Şu adam yalak yüzünden ölmüş ve çok gerçekçi. Felaket gerçekçi yapmışlar. Oyuna bravo gerçekten. Ama çalıntılı.
Ah, here we go.
Oğlum ben neden? Ay anasının bak gözü ya. Ne oluyor ya? Ay başlayacağım ha. Nerede lan? Al işte.
Right. Big, warm RPD welcome.
RPD merhabalar.
T, you copy? There's something real nasty in here.
Locker room job biliyoruz.
I don't know what it is. Something nasty. All right.
Şaka yapıyorum. Al. Evet. Ne ya? Ha bak bir şey kazandık. Bir şey kazandık.
Biliyorum ben bunu. Onun için zaten 9 15 7. Bunu bilmeyenler öğrensin. Yeah! Aa bak şu dolabı da açalım. Arkadaşlar durun. Benim aklıma şey geldi. Videomuzun yavaş yavaş Allah! Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar. Şurada save etme yeri olması gerek. Evet. Arkadaşlar aradan tam bir sene sonra buradaki yerleri de alayım da bitsin. Vay be. Aradan bir sene sonra Resident Evil sarımız başlıyor. Samuray alacağım ben. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir akşam videosunu gelir. Yani akşam videolar gelmeye devam edecek. Arkadaşlar aradan tam 2 ay önce bu oyunumuzu oynamıştık ve biliyorsunuzdur zaten. Ama bilmiyorum yani öncesi olabilir. Mr. X ile karşılaşabiliriz. Arkadaşlar zaten akşam video gelecek. Devamını öğrenebiliriz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 45 abone olduk. Evde kal programıyla da aşağıda ne evde yazdığınızı yazabilirsiniz. Yani evde kal. Evde kaldığınız günlerde burada benim videomu izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Akşam yeni video gelecek. Kaçırmayın. Hoşçakalın. Bay bay.